Abi biz de gelseydik ya. Bak böyle olmadı bu.
Bakın bu işi Emir'le ben halledeceğiz, tamam mı? Tamam mı? O yüzden kafanıza göre bir şey yapmayacaksınız, anladınız mı? Elif'in hayatı söz konusu. Tamam mı?
Anladık anladık tamam, merak etme.
Nerede kaldı bu ya?
Abi son kez soruyorum. Emin misin? Ya biz de gelelim, uzakta bir yerde dururuz. Görünmeyiz bile.
Ender, siz burada kalacaksınız, tamam mı? Kızların yanında daha güvenli. Büyük ihtimal Hakkı bizi izliyordur şimdi. Yukarı çıkıp bunu alacağım.
Ah, canım. Sakin ol, sakin ol. Çok güzel uyudun. Biz şimdi Yiğit'le gidiyoruz. Elif de çok yakında burada seninle olacak. Tamam.
Bak Kübra. Çok üzgünüm. Bunca zaman sonra ben döndüm ve bütün bunlar oldu. Gerçekten üzgünüm.
Yiğit. Bak. Eğer Elif döndükten sonra ona gerçeği anlatırsan... Yani babasının sen olduğun. Benim için hiçbir sakıncası yok, tamam mı?
Sağ ol. Çok güzel bir kız olmuş.
Sen de çok güzel bir anne olmuşsun. Ona yazdığım mektup hala duruyor mu?
Tabii ki duruyor. Ben sadece vermek için anlayacak yaşa gelmesini beklemiştim. Ama şimdi sen burada olduğuna göre...
Bana söz vermeni istiyorum. Eğer bana bir şey olursa...
Ne demek bir şey olursa?
Lütfen dinle. Eğer bana bir şey olursa... Ona on sekizinci yaş gününde o mektubu vermeni istiyorum.
Niye böyle konuşuyorsun?
Sadece bana söz ver.
Siz bana söz vermediniz mi? Ha? Siz bana söz verdiniz. Dediniz ki hiçbir şey olmayacak. Elif'i alıp geleceğiz dediniz. Hiçbir şey olmayacak dediniz.
Sadece söz ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.